Evet sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz Türkiye'mizin yetiştirdiği nadir ender yazarlardan, şairlerden çok değerli Yılmaz Odabaşı Beyefendi. Kendisiyle kısa bir söyleşi yapacağız ülkemizin durumu hakkında. Maalesef ülkemiz 2013'ten itibaren, bilhassa da 2015'te 2016 darbe girişiminden itibaren çok otokratik bir yapıya büründü. Diktatörlük diyebileceğimiz noktalara geldi maalesef. Ve yüz binlerce insan, milyonlarca insan, KHK mağdurları ve başka mağdurlar şu anda ciddi ızdırap çekiyorlar, acı çekiyorlar. Ülkemizin aydınlarından Yılmaz Bey ile biraz bu konuları konuşacağız. Yılmaz Bey, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Selamlıyorum size.
Kendinizi tanıtabilir misiniz kısaca? Yılmaz Odabaşı kimdir, neler yapar?
Yani bir yazarın tabii kendini tanıtması biraz kolay olması gerek. İşte 58 yaşındayım, Diyarbakır doğumluyum. Yaklaşık 40 kitabım 150 kez basıldı. İkisi uluslararası 16 ödül kazandım. Her edebiyatın her türünde yazdım. Uzun yıllar gazetecilik yaptım. Köşe yazarlığı yaptım farklı gazetelerde. Diyarbakır'da 8 yıl gazetecilik yaptım. Merkez Diyarbakır olmak üzere bütün bölgede. Ve 94 yılında Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin yılın gazetecisi ödülünü de kazandım. Okurlarım gazeteci yönümü pek bilmez. Daha çok şair ve yazar olarak tanınırım. 40'a yakın şiirim bestelendi. Önemli müzik adamları, yorumcular tarafından. Başta Ahmet Kaya, Onur Akın, Edip Akbayram olmak üzere. Şiirlerim bu ülkenin sokaklarında şarkı olarak dolaşıyor. Ve biz de kendi trajedimizi ve ülkemizin trajedisini kol kola yaşıyoruz. Yani kendi gövdemizin coğrafyasında belki huzurluyuz ama ülkemizin coğrafyasında huzurlu değiliz.
Evet, tam da o noktayı soracaktım ben de.
Kendimi böyle huzursuz biraz.
Yani yaptığınız eserler tabii ölümsüz. Bizler ölüp gideceğiz belki ama sizin gibi eser bırakan insanlar o eserleri yüzlerce yıl bu insanlığa aydınlık olacak, ışık olacak. O açıdan ayrı bir şanslısınız.
Onu zamanın vicdanı ve edebiyatın tarihsel süreci işte bizi nereye koyar? Geleceğin Türkiye'si ne kadar aydınlık, ne kadar demokratik bir Türkiye olur? Hep onlara bağlı.
Evet.
Aslında hani dil bile değiştiğinde mesela diyelim ki Türkiye'de Arapçaya geçilse bizim yazdıklarımızın hepsi çöp de olabilir. Öyle bir şey de var yani.
Tercüme ederler. <laughs> Umuyorum.
Tercüme ederler.
Evet.
Evet. Evet.
Yılmaz Beyciğim, şimdi maalesef Türkiye'nin durumunu kısaca özetlemeye çalıştık ama sizin tarafınızdan nasıl görülüyor? Türkiye şu an nereye gidiyor? Ümit var mı? Yoksa geçen gün Nesrin Nas hanımefendi ile söyledik. Biraz söyleştik. Dedik yani olacak değil artık bir Orta Doğu ülkesi olduk. Yani işte diktatörlüğe gidiyoruz değil, artık bir diktatörlük var.
Ama bizi izledi.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, izledim söyleşinizi. Nesrin Hanım fikirlerine itibar ettiğim saygıdeğer bir hanımefendidir. Vicdanına güvendiğim bir insan. Fakat açık söyleyeyim, ben daha umutlu olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü en umutsuz karanlık bile ışığı gizler. Bu kadar yıkılan, köhneyen, çürüyen bir yükü Türkiye kaldırmaz. Bakın biz Pakistan, biz Afganistan değiliz. Bu ülke önemli münevverler yetiştirmiştir. Bu ülke gidip dünyada Nobel alan bilim adamları yetiştirmiştir. Bu ülkenin çok ciddi azımsanamaz bir aydın profili, bir kültür mirası var. Biz öyle kolay pes edecek bir ülke değiliz.
Çok güzel.
Bence bu seküler laiklerle muhafazakarların, ya daha doğrusu muhafazakar demek haksızlık olabilir. Siyasal İslam satıcıları diyeyim. Çünkü insanlar muhafazakar da olabilir. Ona da saygılı olmak gerekir. Çünkü inanç, ibadet, ifade özgürlüğünün kutsiyeti evrenseldir malumunuz. Fakat bu siyasal İslam satıcılarının bence o yaptırımlarının nicel süreci dolmak üzere. Yani bardak doluyor Ali Bey, bardak doluyor ve bu bardağın bir yerde taşması kaçınılmaz olacak.
Evet.
Bu bir toplumsal süreçtir. Çünkü siz topluma oksijen gözenekleri açmazsanız o basınç o bir şekilde açığa çıkacak. Bakın daha dün Rusya'da gördünüz. Kitleler zincirinden boşalmış gibi Rus polisinin karşısına dikildi. Yani bu anlamda ben insanların içindeki adalet duygusuna inanıyorum. Bizim toplumumuz da bu kadar haksızlığı, zulmü sineye, yani Rusya'ya kıyasla çeker de bir yere kadar çeker. Yani yetti gari der yani bu toplum bir gün.
Evet.
O kanada
Ümit ediyoruz biz de. Ümitli olmanıza çok sevindim. Çünkü hakikaten birçok insan ümitsiz.
var.
Her geçen gün biraz daha kötü olduğuna dair bir sürü işaretler oluyor.
Emareler o yönde Ali Bey. Emareler o yönde.
Evet.
Evet, yani aslında mesele benim Yaşar Kemal hocamdan bir mektubunda bana yazmıştı. Yani meselemiz umutsuzluktan umut üretmektir.
Çok
Zaten umuttan herkes umut üretir.
doğru. <laughs> Evet.
İşte mühim olan bu karanlığın içindeki ışığı aramak, bulmaktır. En umutsuz karanlık bile ışığı gizler dedik ya.
Evet.
Bu durumda böyle bir karamsar panoramada bir şeyler çürüyorsa, yıkılıyorsa, çöküyorsa, sosyopsikolojik bir basınç varsa, diyalektik düşündüğümüzde bu basıncın bir biçimde açığa çıkması kaçınılmazdır.
Evet.
Çünkü biz devinime, değişime inanıyoruz. Zamanın direngenliğine, zamanın dinamizmine inanıyoruz. Bu bakımdan akla mantığa uygun buluyorum değişimi. Yoksa şu an Türkiye'deki emareler iyiye gitmiyor.
Evet.
Hiçbir şekilde iyiye gitmiyor.
Peki bir şey yapmak, bu düzeni değiştirmek için, bu kötülükleri yok etmek için sadece bekleyerek, sabırla beklemeyeceğiz herhalde. Bir şeyler yapmak lazım. Bu noktada siz de en ileri olan insanlardansınız. Sosyal medyada çok aktifsiniz. Bizlere ümit veriyorsunuz, insanlığa ümit veriyorsunuz. Güzel sözlerinizle, şiirlerinizle, yazılarınızla bir ışık oluyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Bu bağlamda daha hızlandırmak için ne yapmak lazım? Yani benim kızdığım veyahut da canımı sıkan bir başka şey de şu. Herkes kendi mahallesine sadece sahip çıkıyor.
Asıl sorunumuz orada başlıyor.
Yani başkası, evet, başkasına yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın meselesi.
Hani derler kendine Müslüman.
Herkes kendine Müslüman, herkes kendi mahallesindeki zulümleri görüyor, diğerlerini görmüyor.
Kendine...
Ve bu da iktidarın ekmeğine yağ sürüyor. Yani parçala, böl, yönet veya yut bağlamında. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet.
Yani sanatçılar, sporcular, bilim adamları, akademisyenler hep beraber ses çıkarabilirler mi?
Evet. Kuşkusuz çok ciddi tedirgin bir kitle var. Çok ciddi azımsanamayacak eğitimli, entelektüel, toplumda etkin, kanaat önderi niteliğinde insanlar var. Şimdi ben kendi adıma bir militan, bir ajitatör, bir örgütleyici değilim. Yazı ve düşünce insanıyım. Ben kendi adıma sadece bir vicdan olmaya çalışıyorum. Hiç kimseyi ötekileştirmeden. Yani bütün insanın ölümü kutsayan bütün ideolojilerin uzağında durmaya çalışarak, insanın hatta doğada bütün canlıların yaşam hakkının kutsiyetine saygılı ve kendini vicdanla yükümlü bir insan sayarak kamudaki kamusal yaraları, trajedileri görmeye çalışıyorum. Kim olurlarsa olsunlar. Çünkü insan hakları herkes içindir. Herkes için olmalı. Fikrine en çok karşı çıktığım insanın dahi özgürlüğünü savunurum. Bilahare oturur kendisiyle tartışırım. Bu demokrat vicdan bunu gerektirir.
Aynen.
Zaten herkes bizim gibi düşünecek dediğinizde demokrat olamazsınız.
Aynen.
Orada totaliter bir bakış açısı çıkar ki faşizme gider. Türkiye'de de bu eksiklik var işte. Herkes benim gibi düşünmeyen bana düşman. Yani ya siyah ya beyaz, ya dost ya düşman. Oysa ayrılıklarımızı tanıyıp ortak yanlarımızı kesiştirebiliriz. Ortak, bakın bugün Gülen cemaatinden KHK ile mağdur olmuş binlerce insan var. Solcu olup, sosyalist olup KHK'dan mağdur olmuş insanlar var. Bakın bu insanlar aynı derneklerde şu an KHK'lı olarak mücadele ediyorlar.
Çok güzel.
Demek ki hayat ve siyasal süreç bu insanları yan yana getirebildi.
Yani bu güzel bir örnek, evet.
Demek ki demokratik taleplerimizde adaletin doğru işlemesi, adaletin terazisinin daha hassas olabilmesi için, bu ülkede gençlerimizin, çocuklarımızın geleceği için bazı noktalarda gerçekten yan yana gelebiliriz. Bakınız mesela Bugün TV'ye ilk operasyon yapılmıştı.
Evet.
Sol camia sessiz kaldı. Can Dündar gitti. Ben çok takdir ettim şahsen. O zaman Can'ı kınayanlar olmuştu. Halbuki işte vicdan orada başlıyor. Yani sana benzemese de orada olmak. Zamana yönelik baskılar konusunda ben Zaman Gazetesi'nde bir destek yazısı yazmıştım. O an köşe yazarı olduğum Sol gazeteden bir imalı bir kınama aldım. Yani biz işte şu gazetenin yazarının imzasının yazar şu zamanda görünmesini istemiyoruz. Ben dedim bir dayanışma yazısı yazdım.
Evet.
Bu baskı, bu topuz, kantarın topuzu gün olur, size de döner.
Aynen.
Ayrıca ben sizin yazarınız ya da malınız falan değilim. Ben Yılmaz Odabaşı'yım. Sizin gazetenizle dayanışma amacıyla yazıyordum. Bugünden itibaren yazılarımı kesiyorum dedim ve o gazeteyle yazılarımı kestim. Çünkü niye? Demokrat olmanıza izin vermiyorlar.
Evet.
Herkes bir entelektüel tanımı çiziyor Türkiye'de. Entelektüel işte taraf bulamayacağı halde doğrularını ifade eden insandır diyorlar ya.
Evet.
Ama taraftar bulamayacağın halde doğrunu ifade ettiğin zaman da aforoz ediliyorsun.
Evet, maalesef. Maalesef. Yani iş pratiğe gidince teorikteki gibi olmuyor.
Gelelim.
Aforoz ediyorlar veyahut da işte hadi sen de o zaman elini taşın altına koy deyince koymuyorlar.
Evet.
Evet.
Evet. Evet. Gelelim sizin sorunuzda insanlar ne yapabilir? Tabii kuşkusuz bu öncelikle bir kere STK'ların gündeme alması gereken bir problem ve işin daha talihsiz boyutu AKP rejimi STK'ları soluksuz bıraktı.
Evet. Evet.
Hepsinin önünü kesti. Şu an bir tabipler odası kalmış durumda. Orayı terörist olarak yaftaladılar ki çok ciddi çalışmalar yapan, hele şu pandemi sürecinde büyük başarı gösteren tabip odası kaldı bildiğim kadarıyla. Yani her mevziyi yağmaladılar.
Evet.
Benim üyesi olduğum MESAM'a dahi Musiki Eserleri Sahipleri Derneği kayyum atadılar. Şimdi bakınız Avrupa'da ben geçen yıl etkinliklerim vardı 17 şehirde. Bana hep orada soruyorlardı. Neden Türkiye'de işte bir araya gelemiyorsunuz? Ya gelemeyiz biz. Bakın şimdi WhatsApp'tan bir mesaj yazsam birine anında takip ve dinlemede. Şimdi Ahmet Altan benim değer verdiğim bir insan, kıymetli bir yazardır.
Evet.
Demişti ki CHP'nin 8 milyon üyesi var. 8 milyon yerinde sallansa Türkiye sallanır demişti ya.
Evet.
Ama biz değil 8 milyon, Türkiye'de 800 bin insanın bir araya gelme imkanı yok. Bakın geçen bir yasa çıktı. Pek çok insan dikkat etmedi. Kamusal olaylarda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçak, helikopter, panzer kullanılabilecek.
Ağır silahlar.
Bu dehşet verici bir şey.
Evet.
Yani halkına karşı bir devlet silahlandığı zaman orada demokratik haklar, anayasal gösteri hakları, ifade özgürlüğü, bir KHK'lının çıkıp ben hakkımı istiyorum deme hakkı bile söz konusu değil. Bir KHK'lı annesi ya da bir insan cezaevindeyse onun eşi çıkıp onun hakkını savunduğunda joplanarak susturuluyor. Böyle bir durumdayız yani. Oksijensiz kaldık.
Evet, maalesef. Bu noktada belki sizlerin biraz daha tanıdığınız, nazınız geçen sanatçılara, eski arkadaşlarınıza, dostlarınıza biraz daha belki motive etmek gerekecek.
Hep çok duyarlı. Hep. Ama inanın bazıları 75 yaşında, 70 yaşında yorgunlar. Bakın Müjdat Gezen bugün gidip imza veriyor. Metin Akpınar 80 yaşında duruşmaya çıkarıldı. Şimdi benim sağlık durumunu bildiğim bazı sanatçı dostlarım var.
Evet.
Mesela Arif Sağ çok kötü sağlık durumu. Ne yapsın? Arif Sağ'ı aldılar MESAM'dan. Yerine kayyum atadılar. Şimdi Arif Sağ Alevi olduğu için de ötekileştirildi bu şekilde.
Evet. Evet.
Şimdi bu kıymetli insanların hepsi çok sıkıntılı ve gergin. Çoğunun da sağlığı falan uygun değil. Genç kuşaklar deneyimsiz. 68 ve 78 kuşağı biraz geriye çekildi. Yani bakmayın Doğu Perinçek gibi adamlar biz 68 kuşağı diyor kendilerine de onlar da direkt AKP ile koordine çalıştığını kamuoyu biliyor.
Evet.
Onlar sahte solcular. Ama 68 ve 78 kuşağının ruhu yok ortada. Yani o direngen, o demokrat yürek lazım alanlarda. Anlıyor musunuz Ali Bey?
Evet. Evet, yani sebepleri de biliyoruz, anlıyoruz. Şimdi tam bu noktada şöyle bir şiirinizi sizden bir şiir dinlesek eğer lütfederseniz <laughs> biraz ortam yumuşasın.
Değil mi? Evet. Yok. Türkiye'yi konuşurken bu gerginlikle birdenbire yani sayfayı açtım ve yeniliyoruz biz ya, yeniliyoruz.
Evet, biraz şöyle rahatlayalım.
Yenilgin bir gül olacak diye bir şiirim var.
Buyurun.
Onu okuyayım eğer 2-2,5 sayfa kadar.
Buyurun.
Töresine, efkarına, soluğuna bir şehrin ömrünü yatırırsın. İnsanına, bulvarına, sokağına ömrünü. Üşürsün mitinginde, yağmurunda, öfkeni susuşlara, bedenini açlıklara yatırırsın. Bağırırsın da içinin sokaklarına, oturur ağlarsın sonra kendi çığlıklarına. Sen upuzun kulaçlarla boğuşurken okyanuslarda bakarsın yenilmişsin bir damlaya. Yenil, daha çok, daha çok yenil, yenilgin bir gül olacak senin.
Sonra her yerde ne kadar akşamsa, ranzamda da o kadar akşam olur. Ve ben uyur kalırım, her şey unutulur. Uyanırım, hayat yeniden kurulur. Uyanırım, sanki süpürülmüştür içimin sokakları. Kalbimde daldı. Fakat kalbimdeki suların serinliği asla bağışlamayacak günahlarınızın cehennemini. Büyüyünce ve hayatla büyülenince çocuklar daha çok yenilmesinler diye yenil, sen yenil. O günlerin duvağı aralanınca kara kitaplarınız sayfa sayfa solacak. Yenin, beni yenin, yenilgim bir gül olacak.
Mükemmel. Teşekkür ediyoruz. Hakikaten <laughs> çok güzel ifade etmişsiniz.
Var olun. Şiirimi pek sosyal medyada hiç paylaşmadığım bir şiirdi. Böyle aklıma geldi.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Kapatmadan vereceğiniz bir mesaj var mı? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu demek istiyorum. Özellikle Avrupa'daki STK'ların, Avrupa'da yapılan diplomatik ilişkilerin, AB'nin Türkiye'ye yönelik yaptırım ve baskılarının etkili olduğu izlenimi var bende. Yani bunu bir Türkiye aleyhtarı olarak söylemiyorum. Ülkesini ve insanını seven, ülkesinin ve insanının AB standartlarında yaşamaya layık olduğunu düşünen biri olarak söylüyorum. Yani bu bir jurnal değil. Oradaki diplomasinin, medya çalışmalarının, STK'ların Türkiye ile ilgili buradakilerden çok daha fazla imkanlara sahip olduğunu, ahvalimizin dünyada bilinmesinin önemini vurgu yapmak istiyorum. Bu yeni bir dönem başlıyor. Bu ABD'de özellikle ki bu süreç Türkiye'ye nasıl yansıyacak hepimiz merak içindeyiz. Çeşitli komplo teorileri var. Bu teorilere ilişkin bir şey söylemek istemiyorum şimdi. Türkiye'de bu çekişmenin baharda ciddi sancılı sonuçları olacağını düşünüyorum önümüzdeki baharda. Bilmiyorum, çok somut bir şey söylemek doğru olmayabilir. Ama böyle gitmeyeceğine dair bir öngörüde bulunabilirim. Bu yüzden sizi de Türkiye'deki mağdur gazetecileri, yazarları, on binlerce insanın, hukuksuzluk mağduru insanın sizin tarafınızdan unutulmamasının da önemine vurgu yapmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu, evet, ümit.
Ben geçtiğimiz yıl Avrupa'ya gittiğimde konuştuğum pek çok insanın sosyal medya hesabının kapalı olduğunu öğrendim. Neden dedim? Çünkü bir gün Türkiye'ye gidersek bir yaptırıma maruz kalırız diye sosyal medya kullanamıyoruz dediler.
Evet. Aynen.
Bakınız biz karakol şurada. Ben haftada 4 gün imza veren biriyim. Sosyal medyada tepkimi koyuyorum. Sabah da gelecekse polis gelsin diyorum.
Ama onlar yurt dışında bu demokratik tepkilerini ifade etmeliler diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu söylemek isterim.
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz ama dediğiniz de doğru. Birçok insan yurt dışındayım, evet özgür bir ülkedeyim ama yarın Türkiye'ye gitmem gerekirse endişesiyle yurt dışında bile konuşamıyor.
Ama olmaz.
Evet, yani evet, aynen öyle, katılıyorum ben sizin dediğinize.
Yanlış bir yaklaşım.
Fakat işte sebep olarak evet, yoksa bu iş, evet, yoksa bu iş bitmez.
Vicdani var. Vicdan bir yük. Dünyanın
Yani sen susarsan, ben susarsam, o susarsa nasıl çıkacak?
ayrıca Ali Bey, daha müreffeh, ekonomik, sosyal, siyasal olarak daha iyi bir Türkiye istemek bir suç olamaz. Birileri bunu suç sayıyorsa onların sorunudur.
Evet.
Yani demek istiyorum ki efendim ben adalet aradım, suçlu bulundum. Ya adalet aramak dünyanın hiçbir yerinde suç değildir. Rahat olun. Değil mi?
Ama işte şu anda tabii onların da verdiği örneklerde şöyle şeyler var maalesef. İddianamesi yazılmadan 7 ay, 1 sene, 2 sene hapislerde tutulanlar var. Yani hukuk olmadığından dolayı insanlar korkuyorlar.
Hukuk yok.
Ama işte hep birlikte, evet.
Evet, şunu söyleyeyim ama. Şimdi güdümlülüğün bir ölçüsü vardır. Yani devlet, ben yurt dışından dönersem bir gün bana kızabilir. Devlet benim kitabımı toplayabilir. Devlet sosyal medyamı kapatabilir diye kendi doğrunuzdan ne kadar feragat edeceksiniz canım?
Evet.
Yani insan olmak biraz da bir takım doğruların omurgasını taşımayı gerektirmez mi?
Aynen.
Tercihinin ve doğrularının öznesi olmayı gerektirmez mi? İnsan hayatına anlam arayan bir varlıktır. Bizim anlamımız da insan haklarındadır, demokrasidedir. Bunu istemek sonuna kadar bizim sorumluluğumuzdur ve bundan feragat etmemeliyiz.
Aynen %100 katılıyorum. Umarım işte sizin gibilerin sayısı biraz artar ve ülkede hep birlikte zulme karşı, mağduriyetlere, mazlumiyetlere karşı bir ses çıkarılır.
Bir gelecek kuşaklar huzur bulur bu topraklarda.
İnşallah.
Biz o huzuru.
Gene de, evet,
17 yaşından beri ben 17 yaşında yasak yayın bulundurmakla ilk falakaya yatırıldım, yargılandım. Kitap, iki kitap yüzünden, iki kitap.
evet,
Hala bu yaşta biz tebligatlarla uğraşıyoruz. Biz o huzuru göremedik. Gelecek kuşaklar görsün isteriz.
evet. Yani bu güzel, evet, güzel ülkemiz her türlü güzelliğe layık.
Var mı size duyarlılığınız için?
İnşallah yani bu zulümler biter, adaletsizlik hukuksuzluk biter ve güzel ülkemizde hep birlikte kol kola, el ele, hangi ideolojiden olursak olalım, hep birlikte bir masa etrafında sizin gibi şarkılar, türküler, şiirler okuyarak, söyleyerek hep birlikte yaşarız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet.
Size iyi günler diliyorum.
Ben de sizin duyarlılığınıza, oradan buraya yönelik hassasiyetinize, ekibinize, vefanıza teşekkür ediyorum. Çok sevgiyle, içtenlikle, saygıyla selamlıyorum sizleri.
Çok teşekkür ederim.
Var olun.
İyi günler. Sağ olun.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.